Yapıyorum şu anda. Kapatsana şunu. Heh. Herkese selamlar arkadaşlar. Birazdan ha, nereye takıyoruz onu? Yayın sesi mi oraya gidecek? Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Emre Bol. Yeni bir Bolca Futbol programında sizlerle birlikteyiz. Tabii şu anda ilk defa bir şey yapıyorum da onun için birazcık geç kaldım yayına bağlanmakta. <laughs> YouTube hesabımdan da bu Radyo D'deki yayınımızı canlı olarak da izleyebilirsiniz. Size biraz sonra İnci'yi de göstereceğim. Sadece kendimi göstermeyeceğim tabii ki.
Heyecanlandım Emre.
Öyle mi?
<laughs>
<laughs> Bugün de makyaj yapmamışsın ama.
Evet, en sade halimi görecekler.
Ya seni şimdi yakalarım işte ben böyle.
Eyvah, bir rujum olacaktı bir saniye.
<laughs> Reklam arasında artık onu yaparsın. Arkadaşlar hem Radyo D'nin WhatsApp hesabından hem de YouTube'dan bana yapacağınız, soracağınız soruları buradan yanıtlamaya çalışacağız. Hepinizin bol bol sorularını bekliyoruz. Tabii ki bugün konumuz ne sevgili İnci? Bugünkü konumuz milli takımın dün akşam oynadığı Portekiz karşılaşması. Hepimiz gerçekten çok üzüldük. Ben en azından çok üzüldüğümü söylemek istiyorum. Çünkü öyle kıl payı kaçırılan bir biletti ki, Dünya Kupası biletiydi ki hakikaten hepimiz gerçekten çok üzüldük. Şimdi Stefan Kuntz, milli takımlar teknik direktörümüz, tabii ki büyük ihtimalle Portekiz'in Sırbistan'a yenildiği maçın kasetlerini bol bol seyretmiş olacak ki üçlü bir defans kurgusuyla Portekiz karşısına çıktı. Ancak şöyle bir şey söylemek lazım. Portekiz çok bizim seviye olarak bizden çok yüksek takımlardan bir tanesi. Bunu bir kere oyuncu kalitesini zaten baktığımız zaman çok net bir şekilde görüyoruz ama böyle takımlar karşısında defans güvenliği hiçbir zaman bırakmamak lazım. Yani Portekiz Sırbistan'a üçlü defansla Sırbistan Portekiz'i yendi diye üçlü savunma sistemiyle sahaya çıkmak en azından şunu söyleyebilirim. Kuntz'un en büyük hatalarından bir tanesiydi. Berkan gibi hakikaten Kendi takımında dahi gereken performansı gösteremeyen ve çokça eleştirilen bir ismi de kadroya dahil etmesi yine oyuncu tercihi yanlışlığı olarak da göze çarpıyor sevgili dostlar. Şimdi tabii 3-4 tane pozisyon yedik hemen daha ilk yarının başında.
Evet.
Maç 3'te 4'e falan gidebilirdi yani öyle pozisyonlardı bunlar. Fakat ikinci yarıda oyun üstünlüğünü ele aldık. İkinci yarıda biraz daha derli toplu bir Türkiye vardı sahada. Fakat buna rağmen golü de bulduk. Maçı 2-1'e de getirdik.
Evet.
Ve işte o kritik an. Yani biletin elimizden böyle hop uçtu gittiği an hangi andı? Burak'ın kaçırdığı penaltı anıydı.
Penaltı.
Şimdi Burak'ın milli takımda bıraktığını açıkladı. Bu arada hayırlı uğurlu da olsun, onu da söylemek istiyorum. Yani hiç de üzülmediğimi de söylemem lazım Burak'ın milli takımı bıraktığına. Seveni vardır, sevmeyeni vardır. Ben oyuncu kalibresiyle ilgili değil de birazcık daha böyle ahlak boyutunla bütün futbolcu, yani futbolcuyu ben değerlendirirken komple değerlendiriyorum sevgili İnci.
Evet, farkındayım.
Öyle tek başına değerlendirmiyorum. Sadece aa süper bir oyuncu, harika bir oyuncu falan deyip değerlendirmiyorum. Bunu yapmadım, hiçbir zaman da yapmam. Onun için zeki, çevik, ahlaklı demiş değil mi atamız?
Çok doğru.
Yani çevik olabilir fakat zeki olabilir. Fakat o ahlaklı kısmı ile ilgili Burak'ın kariyerinin başından beri sorunları olduğu bir muhakkak bunu söylemek lazım. Şimdi o penaltı anı geçti şeyin başına, topun başına. Bu arada yani hakikaten bizim en büyük sıkıntılarımızdan bir tanesi milli takım olarak nedir? Forvet sıkıntımız var. Yani golcü sıkıntımız var. Uzun yıllardır bu sıkıntımız devam ediyor. Neredeyse her bölgede farklı farklı oyunculara sahipken, kaliteli oyunculara sahipken uç hattımızda yani santrafor mevkisinde bu gereken şeyi sağlayamadık bir türlü. Çoğunluğu sağlayamadık. Hep böyle hala işte bilmem kaç yaşındaki Burak'la yola devam ediyoruz. 35-36 oldu galiba yanlış hatırlamıyorsam. Buradan da arkadaşlarımız beni uyarsınlar. Kaç yaşında olduğuna da en azından bir bakmış olalım.
Hemen bakalım.
Bir onu da görmüş olalım. Şimdi Burak topun başına geçti.
36 Emre.
36 yaşında. Burak topun başına geçti. Ya dedim kardeşim, Enes gibi bir adam var. O anda da sahanın içerisinde Enes. Zaten Enes'e yapılan hareket biliyorsun penaltı olarak karar verildi.
Evet.
Dolayısıyla şöyle bir şey söyleyeyim. Enes La Liga'da inanılmaz işler yapıyor. Çok başarılı bir sezon geçiriyor. Hatta şöyle bir şey söyleyeyim. 14 golü var bugün. Şu anda gol krallığı yarışında ikinci sırada. Yani böyle bir isim, genç, dinamik bir isim varken o ana kadar sahada artık yorulmuş Burak'ın topun başına geçmesi bence abesle iştigaldi. Yani gereksiz bir hamleydi bana soracak olursan.
Kim kullanmalıydı sence penaltı?
Enes kullanması lazımdı ya bence. Enes'ten gayrısı orada yalın. Orada Enes atacak yani. Zaten bak ne diyorum sana, çok da iyi bir sezon geçiriyor Enes şeyde, La Liga'da. İnan topun başına geçtiğinde kaçıracağını ben anladım, biliyor musun? Bilmiyorum izleyicilerimiz, dinleyicilerimiz ne diyecekler bu konuya ama yani bize bir yazı versinler mümkünse. Sizler de Burak'ın golü kaçıracağını, penaltıyı kaçıracağını tahmin etmiş miydiniz? Çünkü ben yüzünden anladım açıkça söylemek gerek.
0549 204 0104, hatırlatalım WhatsApp hattımızı. 0549 204 0104'ten yorumlarınızı bekliyoruz. Bu arada Burak'ın maç sonrası bir açıklaması olmuş. Penaltıyı atamadım, hala şok içerisindeyim. Futbol bu, insanlarımızı üzdük, çok çok özür dilerim. Bu benim son Dünya Kupamdı, burada bitmiş oldu demiş.
Yani milli takım kariyerini artık sonlandırdı.
Evet.
Onu söyleyelim. İyi de oldu, hayırlı da oldu. 36 yaşından sonra da artık bizim artık yeni Buraklar bulmamız lazım. Yeni santraforlar bulmamız lazım. Enes de bunlardan bir tanesi. Ben Enes'in de tamam milli takım kariyerinin çok iyi olduğunu söylemek çok zor. Ama her gün gelişen bir bak ne demiş Furkan Özman diye bir dinleyicimiz, beni YouTube'dan takip eden arkadaşlardan bir tanesi. Bence de abi diyor, ben de atamayacağını anlamıştım zaten diyor.
Birçok kişi tahmin etmiş. Bu, Kerem Aktürkoğlu da sahip çıkmış aslında takım arkadaşına.
Ya şimdi bak, penaltı kaçar.
Biz de atamayabilirdik demiş.
Ya tabii ki penaltı kaçar, kaçmayacak diye bir şey yok. Yani dünyanın sonu da değil elbette bu ama bir de akıl var, mantık var, izan var kardeşim. Yani 36 yaşında bir adam. Yani bunların şey içerisinde, saha içerisinde bir adele yorgunluğu oluyor. Dolayısıyla o temiz, o istediği vuruşu yapamayacağı o kadar belliydi ki dakika da zaten 84-85 falan, yani maçın artık sonu gelmiş. Hani fizik olarak iyice Burak'ın düştüğü dakikalar, o dakikalar daha temiz ayaklı, daha genç, daha sonradan oyuna girmiş bir oyuncunun şeyinde olması, penaltıyı kullanması bence çok doğru bir hamle olurdu. İşte yine bir Dünya Kupası'na daha veda ettik.
Veda et.
Futbol dediğin şey öyle bir şey ki bir anda pat bir bakmışsın yoksun. Yani bir penaltıyla Dünya Kupası'na veda ediyorsun. Hem de karşında <coughs> Cristiano Ronaldo gibi gerçekten önemli isimlerin olduğu bir takımda. Yani toplasam bugün yarısına bile yetişemeyiz belki oyuncu rakamları itibariyle baktığın zaman. Portekiz'in yarısına bile yetişemeyiz. Yani o kadar ciddi bir rakip olduğunu söylemek lazım. Onun için üzüldüm ya. Vallahi ya, tam ayağımıza kadar fırsat gelmişti. Bak Kuzey Makedonya'yı gördün mü? İtalya'yı eledi. Yani biz bir sonraki turda İtalya ile karşılaşacağımızı düşünürken Portekiz'i eğer eleseydik Makedonya ile evimizde oynayacaktık ki Dünya Kupası'na gitme şansımız çok daha fazla artacaktı.
Makedonya ile evimizde oynayacaktık.
Onun için hele böyle bu tesadüfleri de görünce, yani karşımıza Kuzey Makedonya'nın da geleceğini görünce hakikaten insan daha da çok üzülüyor. Yani İtalya, şöyle bir şey söyleyeyim, yani İtalya Her zaman Dünya Kupası'nın favori ekiplerinden bir tanesidir. Her katıldığı Dünya Kupası'nda ya bu sene Dünya Kupası'nı kim alır dediğin zaman <coughs> pardon, işte İtalya derler, Almanya derler, Brezilya derler, Arjantin derler. Yani böyle dev ülkeler, futbol ülkelerinden bahsedilir. Ne yazık ki, ne yazık ki yani ben başarılı da olacağımıza inanıyorum. Çünkü gerçekten çok iyi bir kadromuz var. Geniş bir kadromuz var. Yani sadece santraforu dışarı çıkart, kalecisinden orta sahasına, sağ açığından sol açığına kadar hakikaten yeterli. Bence Dünya Kupası'nda iş yapabilecek yeterlilikte bir kadromuz vardı ama olmadı.
Peki Burak Yılmaz'ın takım bırakmasını nasıl değerlendiriyorsun?
Zamanı gelmişti. Yani herkes zamanı geldiğinde bırakması lazım. Bak şimdi sana ben bir öykü anlatayım. Yani öykü derken gerçi yaşanmış bir olay. Metin Oktay biliyorsun rahmetli, Allah rahmet eylesin, burada nur içinde yatsın. Biliyorsun Galatasaray'la futbolu bıraktı. Sonra bir dönem sonra arkadaşlarını çok ısrar ettiler arkadaşlar. Belli de bir yaşa gelmişti rahmetli Metin Oktay. Dediler ki illa futbola dön, tekrar dön, tekrar dön, tekrar dön dediler. Ve Metin Oktay o dönem futbola yeniden dönme kararı aldı. Tekrar Galatasaray formasıyla futbola dönme kararı aldı. Şimdi haberi kimin yaptığını çok iyi hatırlamıyorum ama o dönem bir manşet, yazı. Krallar palyaço olmaz, sakın dönme Metin diye bir gazeteci abimiz bir yazı yazdı. Kraldan palyaço olmaz diye. Metin Oktay bunu okuduktan sonra futbola dönme kararından vazgeçti.
Vazgeçti.
Yani onun için ne zaman nerede bırakacağını çok iyi bilmek lazım. Burak'ın da artık milli takımı bırakma zamanı gelmişti. Zaten milli takım kariyerine baktığınız zaman, yani şimdi Burak'la ilgili milli takımda ne aklına geliyor diye sorsam bana ne derim sana biliyor musun? İşte o milli takımdaki prim pazarlıkları, kavgalar, dövüşler falan hep böyle Burak'ın şeyle ilgili iyi hatırlayamıyorum. Niyeyse ya iyi hatırlayamıyorum yani hep böyle hani o milli takım oyuncusu değilmiş gibi, yani olmaması gerekiyormuş gibi Burak'la ilgili kanaatim.
İkili ilişkileriyle ilgili.
Ne yazık ki böyle yani, bilmiyorum. Dinleyenlerimiz ne derler? Onlar da mutlaka bizim bir WhatsApp şeyimizi tekrar hatırlatalım, numaramızı hatırlatalım.
Evet, yorumlarda gelmeye başladı bu arada.
Sorular gelmeye başladı mı? Ha iyi. Onları da yavaş yavaş hem okuyalım.
Bir dinleyicimiz Sezgin Aslan demiş ki Burak Yılmaz'ı kahraman ilan edecekler diye milli takımı yıktılar demiş.
Yani o kadar şey yapmayalım, abartmayalım. Elimizde imkan yok. Yani bugün Burak oynamasa Burak'ın dışında iş yapacak santrafor, böyle tam net santrafor dediğimiz bir Enes var. Onun dışında da başka adam yok. Cenk'in zaten hala sakatlığı devam ediyor. Bu arada Beşiktaşlı dostlarımıza da buradan bir müjde verelim. Cenk önümüzdeki sezon itibariyle yeniden Beşiktaş forması giyecek. Yani büyük ölçüde Anlaşılmış. Hayırlı uğurlu olsun diyelim onlara.
Evet, Beşiktaş'la ilgili de konuşacağız ama Burak Yılmaz'la ilgili bir yorum daha var, ona da bakalım. Emre abi Konya'dan selamlar, ben Ömer Ali demiş. Konya'ya da selamlar buradan.
Merhabalar canım kardeşim, Konya'yı severiz.
<laughs> Burak Yılmaz'ın karakterini tartışırız ama bence Türkiye'nin en iyi forveti, öyle olmasa yıllardır gelen tüm hocalar tarafından oynatılmazdı.
Ya evet, yani ben zaten kalitesiyle ilgili, santrafor yetenekleriyle ilgili bir şey söylemedim. Ha, çok fazla ofsayta düşüyor, çok fazla kendini yere atıyor. Bunları da bir türlü geliştiremedi, iyileştiremedi bunları ama bence de senin dediğin doğrusu Ömer Ali kardeşim, haklısın. Bence de iyi bir santrafor.
Evet, bu yorumu da yapalım. Dönüşte Beşiktaş'ın yeni teknik direktörünü de konuşacağız.
Fenerbahçe'de kadro dışları var, onları konuşacağız. Mesut ve Ozan kadro dışı bırakıldı biliyorsun. Onları da konuşacağız.
Zaten Emre Bol burada olur da şu Fenerbahçe'nin hali ne olacak diye sorulmaz mı?
Fener konuşulmaz mı? Niye konuş? Yani aynen öyle, aynen öyle.
Evet, kısa bir reklam arası vereceğiz. Sonrasında 0549 204 0104'ten yorumlarınızı, mesajlarınızı almaya devam edeceğiz.
Her zaman her yerde dinleyemeyeceğiniz şarkılarla eski günlere.